2 yaşı geçti. İsmi Rüzgar. Ha, bununla çok ilgileniyoruz. Buna özellikle biz hep yani hayvanlar hepsine bakayım. Akşam akşam özellikle gelin bunu buna okşuyorum. Bunu timar ediyorum. Çocuk gibi ilgileniyorum. Yani çocuğa nasıl ilgilenirsin? Ben aynı bu rüzgara öyle ilgileniyorum. Kurbancıları bekliyoruz. Müşteri bekliyoruz. Ha bugün besilerde satılmasa yarın hayvan pazarına çıkaracağız. Rüzgar şimdi 1 ton 100 kilo civarında ağırlık geliyor. Canlı hayvan, canlı ağırlığı. Şimdi biz 80 bin lira bu tosuna istiyoruz. Ha alıcıyı bulamıyoruz. Biz yarın öbür gün çıkaracağız. Burada bir sürü hayvan var. Ana bizim hayvanlarımız mevcuttur. Biz kurbancıları bekliyoruz. Ondan sonra bizim hayvanlar kurbancıya da yeter. Yani bizim ithala şeye ihtiyacımız yok. Kurbancılar kim gelirse ihtiyacını görme şeklinde bizim hayvanlara bakarız. Rüzgar gel. Gel oğlum gel. Rüzgar gel. Gel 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 gel. Gel. Rüzgar gel. Rüzgar gel.